Bakın şimdi. Bu evi Kurtköy'de evim. Bu evi alırken istedim ki oğlum hani böyle bahçeli müstakil bir evde büyüsün. Rahat imkanlarla işte istediği gibi bahçeye çıkabilsin vesaire. Bahçeli bir evde büyüsün. Park yaptırdım ona vesaire yaptırdım. İşte komple toprağa kaldırttım, çimen döşettim. Hani istedim ki oğlum güzel şartlarda yetişsin diye. Annesi de sağ olsun sonradan görme olduğu için apartmanlarda yaşamayı daha çok tercih etti. Ondan sonra sürekli işte şurada oturalım, burada oturalım, şu rezidansta oturalım. Zaten 3-5 tane gerizekalı arkadaşı var. İsmini adamı ağzıma almaya bile eriniyorum. Yazmışlar işte ona söylüyorlar yok şurada oturun, yok burada oturun. İşte yok şu site lüks, yok bu site lüks. Zaten siz de biliyorsunuz bir sene boyunca ağzından MR düşmedi. MR alıp alamama konu değil arkadaşlar. Bu arada MR'ı da salı günü tapu yapıyorum. Kendim oradan yer aldım. Ama bu konuları ben burada oturmak istiyorum değil de gösteriş olsun diye yaptığın zaman mide bulandırıcı oluyor. İnsanın yapacağı varsa da yapmıyor. Siz 2 senedir benim Ece'ye karşı nasıl hassas yaklaştığımı, ne kadar böyle dikkat ettiğimi çok iyi biliyorsunuz. Evlendiğimiz günden bugüne kadar Ece'ye yaptığım şeyleri dışarıdan kardeşlerime ya da kardeşlerimi de kenara koy ya, ailem onlar benim. Dışarıdan bir insana yapsam hatır bilir, gönül bilir, ondan sonra ahde vefa bilir, olması gerekeni yapar. Veya işte davranışlarına, yaklaşımında birazcık hassas olur. Ben Ece'ye her hafta kendini iyi hissetsin diye bir şey oluyordu, morali bozuluyordu, gidiyordum ona hediye alıyordum. Bir şey oluyordu, üzülüyordu, gidiyordum ona hediye alıyordum. Arkadaşlar ben evet sert mizaçlı olabilirim. Belki gergin bir tip de olabilirim. Veya gülmüyor da olabilirim. Stresli işlerle uğraşıyorum. Başım kalabalık, yüküm çok. Bazen eve yüzüm asık gelebiliyorum. O günüm stresli geçmiş olabilir. Sonuç olarak ben bakkal dükkanı işletmiyorum. Bunu söylerken de konuları farklılaştırmayın. Kimseyi küçük görmüyorum. Ama yüküm ağır olduğunu belirtiyorum. Senin bu suratının hali ne? Ya bir kere de bir hoş geldin de. Zaten biz evlilik yaşamadık arkadaşlar. Evlendik. Evde 10 kişi yaşadık. Ece 2 tane bakıcımız var. Daha Miran olmadığı halde.
Şu bir tane şey geldi buraya. Onu bir çıkarsana yayından Burak. Bana araba aldırtmak için 40 kere takla attı evde. Neyse ben ahde vefa bilen birisiyim. Ben yine bana yerini söyler misin dedim. Söylemedi. Sorun yok. Benim birisine ulaşmak istediğimde çok uzun bir zaman değil. Herkesin kendine göre etrafı, çevresi falan var. Gittim. Gelir misin bir 5 dakika konuşalım dedim. Kapıya çağırdığımda onun bir tane fırlama bir arkadaşı var. Geldi kapıya, diyor ki sen ne istiyorsun? İşte gene kavga etmeye mi geldin? Gene hakaret etmeye mi geldin? Şuna mı geldin? Buna mı geldin? Bakın. Ortada hiçbir şey yok. Kavga etmeyecektim. Cidden normal bir şekilde geldim. Orada durup dururken kavga sebebi oldu. Kavga derken ortamı gerginleştirme sebebi. O küçücük boyuyla beni üstüme gelmesi falan, işte bana elini uzatması. Neyse ortamlar gerildi. Bayağı bir sıkıntılar falan oldu. Tabii kesinlikle Ece'ye falan vurmadım arkadaşlar. Masasında Kurtuluş oturuyordu. Kurtuluş'a da yanına gidip selam verdim. Ortam gerildikten sonra da Kurtuluş'u dışarı çağırdım. Kurtuluş'la bir yerde ayaküstü bir sokak arasında görüştük. Takip ettim daha doğrusu mekandan sonra. Ece çok oğlunu düşünüyor ya. Benim oğlumun olduğu eve işte ismini vermek istemediğim 4-5 tane kız arkadaşı, ismini vermek istemediğim 3-4 tane erkek arkadaşı. Oğlumun oturduğu evin sitesinden içeriye, kapıdan içeri giriyordu arabalarla. 3-4 araba, kapıda yakaladım hepsini. Kapıda yakaladım. Onların şu anki kudurukluğunun sebebi ne biliyor musunuz arkadaşlar? Geceleri bozuldu, planları bozuldu. Gecesi planı bozulduğu için ortalığı böyle velveleye verdiler. Neden geçen hafta hiçbir problem yoktu? Neden bir önceki hafta bir problem yoktu? Ya da neden önceki ay, önceki ay, önceki ay hiçbir problem yoktu, buralara böyle bir şeyler yansıtmadı?